Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimle takas yapıyoruz. Tabi yapabilirlerse doğru düzgün, neyse. Hemen o zaman geçelim arkadaşlar. Kendimi arkadaşlar tabii ki de online yapıyorum. Online yaptım ve herkesi davet ediyorum. 3 kişi varmış. Daha şimdi çıktı herkes. Neyse. Ya yapabildiğim kadar inşallah tabii gelirler. İlk manifest geliyor bu arada hep. Neyse, manifeste takas yapıyoruz. Hayır, kabul etmeyeceğim. Sen benim takipçim değilsin. Sıra sende. Video oyunu diyelim. <coughs> Video oyunu. Şimdi bakalım ne yazacak. <coughs> Kim ya? Ha, oyuna davet etmiş. Video oyunu. Wow. Video oyunu. Hangi sadık dostu istiyorsun? Canlı yayın. Yok, video oyunu, video oyunu. Canlı yayın değil. Teşekkürler. Üzgünüm. Üzgünüm. Olmaz, veremem. Buna veremem arkadaşlar. Kötü pet isteyip iyi pet istemeyin lütfen.
Sevde.
Oo. Arkadaşlar kapatmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar ben bunu buna versem mi? Arkadaşlar veremem çünkü ben Kromi kedimi çok seviyorum. Aa, gelmişler. <coughs> Önce bir oyuna davet edelim. Hayır, sen gel. Sen gel. Neyse dur. Ben gideyim çünkü o online. Yani şu an o offline olduğu için o beni davet ediyor. Gelebilirsem gelebileceğim. Gelemiyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. Hediye. Wow.
Gerçekten mi? Şu an cevap vermiyor. Gerçekten mi? <gasps> Kalavera verdi. Teşekkür ederim. Teşekkürler. <gasps> Gerçekten mi? Valla. Teşekkürler. Dur gel. Bir saniye. Gelme gelme gelme. Gelme dur, bir şey yapacağım. Yan dur, yan dur. Yan dur. Şu an öpmeye çalışıyorum, öpemiyorum. Öpemiyorum, dur. Saçını. Aa, anladı, dur. Anladı, bir saniye dur. Uuu diye ses çıkıyor şu an onda. Aa, da beni öptü. Dur yan yan duralım. <laughs> Ne yapıyoruz lan biz? Yan dur yan. Saçımı mı? Tamam yaptık. Okey. Gel takas yapalım. Şimdi takas zamanı. Sıra sende. Önce sen. Sıra sende. Hangi sadık dost istiyorsun? Ay pardon, sıra sende. Video oyunu. Sıra sende. Video oyunu. Siz bana hediye veriyorsunuz. Ben size video çıkarıyorum. <laughs> Dur. Ne? Video oyunu. Çok güzel. Şimdi rakun vereceğim. Dur, çekmiyor'yu vereyim. Çekmiyor.
Hiçbir şey koymadı, ne koydum? Yaygın pet koydum. Yaygına yaygın verilir kardeşim. Değerli yaygın değil ha. Pams bile. Gerçekten mi? Vallahi ama. Allah düştü. <laughs> Neyse. Wow, çok güzel. Teşekkür ederim. Tamam arkadaşlar, ikinci takasa geçtik. Sıra sende bu sefer. Önce ben koydum. Şu an ben kuzenimle takas yapmak istiyordum da bütün petlerini ben <laughs> çaldığım için. Yani çalmak değil de bana verdi kendi isteğiyle. Vermeseydi vermeyeceğim yani de geri yani. Koy artık. Ne yazdın? Ne yazıyorsun? Ben de atayım. Hadi bakalım. Hadi sıra sende. Videonun sırası. Video oyunu dedim yanlışlıkla. Bilmiyorum. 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 Öğreneceğim. Bunu kim fırlattı bilmiyorum. Koy istediğim bir tane. Bilmiyorum. Dur, hangi sadık dostu istiyorsan? Hadi bakalım. <laughs> Yine her. O zaman ben de ona Kabul ettim. Aynı değerde. Şimdi üçüncü takasımız arkadaşlar. Ama takas yapmıyoruz gibi. Tamam. Hangi sadık dostu istiyorsun? Sıra bende. Herhangi. Ya. Ben sana şuradan ayıcık vereceğim. Durun. Ay. Buz tilkisi koydum. Neyse, buz tilkisi güzeldir. Elimdeydi. Hadi bakalım. Ama biz doğru düzgün takas yapıyoruz. Burada koyduğumuzu geri çekemiyoruz. Ve çekmiyoruz da bu arada. Direkt kabul ediyoruz. Ha, ışık. Kabul edecektim de neyse. Dur, kabul etmeden önce. Ben de yedim sana. Bu videoyu izliyorsan. Şu an izliyordur Nisa. Şimdi dördüncü takasımıza geçtik arkadaşlar. Ay, sıra sende. Anladım. En son ben mi koydum? Evet, en son ilk ben koydum. Şimdi hangi sadık dostu istiyorsun diyecek büyük ihtimalle. Evet. Öyle dedi düşündüğüm gibi. Hadi bakalım. Ben bilmiyorum valla. İstediğim bir şey koy. Herhangi dersem o zaman çünkü yani bilmiyorum da herhangi bence aynı. Yani sana bir hediyem var demedi, demiyor çünkü. O zaman hediye değil. The kiss one number. So come on baby. Ama bir bu takaslar adil olmayan takaslara karşı dikkatli ol. Onaylamadan önce mutlaka kontrol et diyor. Ama daha çok hediye veriyorlar bu takaslarda zaten. Önceden de hediye veriyorlardı ve adil olmayan o rakun veriyorduk.
Bana hediye ayıcık verdiler arkadaşlar burada. Çok teşekkür ederim. Bana bütün mirasınızı... <gasps> Ne diyor oğlum? Ben bunu istiyorum. Burada bir öncekinde kabul etmedim. Ama çünkü arkadaşlar 3 tane kaldı benim. Birini kuzenime vereceğim. Bir saniye. Birini ona versem birini de diğer kuzenime vereceğim. Bende kalmayacak. Lisa beni kucağına aldı. Hangi istiyorsun? Gene herhangi, neyse dur. Ben ona efsanevi bir şey vereceğim. Dinozor vereyim. Yani o parayla alınıyor. Bu da efsanevi. Aynı değerde sayılıyor. Şimdi gel. Gel bu sefer arkadaşlar Lisa ile takas yapalım. Çünkü bu <laughs> sefer onunla yapalım. İkisi de karşıma geçti. Video oyunu. Video oyunu. Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Video oyunu. Sıra sende. İnşallah bu arada Nisa X'e gitmez. Çünkü onunla da takas yapacağız. Video oyunu. Sıra sende. Sadık dur. Sadık dost takas. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Dedim. Sıra sende. Video oyunu. Tamam. Bilmiyorum. Ay, üzgünüm dedim yanlışlıkla. Tamam. Tamam, almak istiyorum. Yanlışlıkla dedim, özür dilerim. Ya elim kayıyor çünkü. Onu orada şey sanıyorum. Hangi sadık dostu istiyorsun? Herhangi demez inşallah. Bilmiyorum. Bilmiyorsan. Tamam. O zaman ben koyayım. Şimdi. İnşallah doğru <laughs> düzgün bir adil bir takas yaparız. Neyse. Şimdi ben onu Benim doğa ayıcığım var ama çok seviyorum. Almak ister. Almak ister misin? Ha, tamam. Dur. Efsanevilerden en aşağı gideyim o zaman. Çünkü en aşağıda da iyi bir şeyler var. Kahvede hediye onu veremem. Bekle. Heh. Nisa X'e bekler. Sakın gitme ha. Arkadaşlar bana bu arada dediğim gibi YouTube'da bana otomatik olarak kısıtlı mod geldiği için sizin yorumlarınızı göremiyorum. Yani o yüzden kalp de atamıyorum. Çok özür dilerim ama yani böyle geçecek bundan sonra galiba. Çünkü bunun düzelme şeyi yok. Veya var ya da ben bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, sorun değil. Biz yine ama yorumları da göremiyorum arkadaşlar. Ama diğer telefonlarda hep var. Buna sinirim bozuldu benim. Tom'u koyayım. Burayı kesip alacağım. Sen çok güzel yazdın çünkü. Şimdi tamam mı? Üzgünüm diyor. Ya hangi sağlık dostu istiyorsun? Tom'a vermeyeceksin. Güzel <laughs> derken Luluka falan mı? Luluka'ya yani veren salaktır da. Benim kuzenim verirdi mesela. Paylaşımcı ayıcık. Benim paylaşımcı ayıcığımı çok seviyorum.
Arkadaşlar neyi alırsınız? Şimdi o zaman hani azsa yok, tamam. O zaman arkadaşlar yine süresi doldu. Aa, 3 kişi gelmiş. YouTube 1 gelmiş bir de. Tamam, şimdi de onda takas yapalım. Sadık dost takas etmek ister misin? Video oyunu. Video oyunu. Bal videodasın. Yum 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 yum. Hangi sadık dost istiyorsun? Dedim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ha, efsanevi dedim. Efsanevi yani. Efsanevi diyorsunuz da arkadaşlar bir şey belirtin. Efsanevi ne zaman siyah tek boynuzlu at mı? Nereden bileyim ben efsanevi ne istediğinizi? Şimdi onun da yerinde bir şey vereceğim. Yani Fluff çok güzel. Norom da çok güzel. Noro'nun birini vereyim. Ama daha fazla baloncuk isterim çünkü. Ama dur. Daha fazla baloncuk. Lütfen. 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 Arkadaşlar. İnşallah oyundan çıkmadı. Dur. Beni sattın. Son bir. Bak. 3 tane olsun hemen veriyorum. Niye reddedin? Kız niye reddedin? Şurada şu an bekliyor beni. Şurada şu an beni bekliyor. Neyse dur. Güzel bir şey verelim bari. No. Ro. Ay, iki no's varmış. No. Şimdi Noro bir çekiliş. Ama ben Noro'yu çok seviyorum.
Ama ben hırsız mı? Anlamadım, dur. Belki de şarjım bitti. Biz bittik. Daha fazla bulunacak. Sırf bir tane. Bir tane ne olur. Ne olur. Ama dur, bu özel bir şey. Bir şey. Bu özel bir şey. Bu özel bir şey. 01 01. Daha fazla baloncuk lütfen. Lütfen kız. Niye reddettin? Taşıdım bir saniye. Tabletle oynuyor biri de. Nereye? Beni nereye götürün? Aha durun. Gelin. Hepsi de benim arkamdan koşuyor. Bir saniye, bir tane araba alayım. Araba çıkartayım. Aa! Lan benim arabalarımın sırası değişmiş. Neyse çıkardım şu an. Binin. Binin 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 binin. <laughs> Biri bindi, diğeri de. Bin. Turkcell'le bağlan hayata. Kucak alın kucak. Gelsin. Geliyor mu? Gelmiyor. <laughs> Vay ay. Yanlış eve gireceğiz. Lan. Gel buraya. YouTube 1. Gel bak yukarı çıkıyoruz. Bindin mi?
Şu mu? Bir saniye gelin. Hepiniz gelin. Hepimiz aşağı düştük. Benim evim şurada. Şimdi birinizi kucak alacağım. Dur. YouTube binemiyor. YouTube'u. Böyle kucak aldım ve şuna bastım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bug oluşturduk. Böyle bir bug. Yanlış kişiyi almışım kucak. Binin. YouTube 1. YouTube. YouTube'u biriniz kucak alın bence. Dur. Biz ineceğiz. Şimdi YouTube'a bastık. YouTube 1. Bunu şöyle bir şey yaptık. Kabul et. Hah, tamam. Gene yanlış kişi. Kucağımda kim var benim? Benim kucağımda kimse yoksa. Nereye var? Ben mi iki kişiye mi bindim ben? Ne? O zaman şimdi birkaç kişilik bir şeyimiz var mı? Binin. Kim ne biliyorsa bilsin. Aa, petim binebiliyormuş. <laughs> Dur, herkes motorunu çıkarsın o zaman. Herkes binsin bir şey. Aa dur. Dur, dur, ben de onu bineceğim. Herkes ona binsin. Turkcell'le bağlan hayata. Whee! Herkes de o vardır zaten. Neyse, takipçilerimle video oldu bu da. Lise geliyor <laughs> en hızlı arkamdan ama ben şimdi ne yapacağım? Işınlanacağım ve ben en hızlı geldim. En hızlı gelen ben olacağım. Dur dur. Ha, şöyle hizala. Hizala hizala. Arkadan, aa, arkaya gidiyorlar şu an. Bir saniye. Hayır. Şimdi hepiniz gelin. Hepiniz gelin şöyle. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Ben sizi like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.